Merhaba arkadaşlar, Şenel'le Lezzetler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere oldukça kolay, çok az malzemeyle pişirme derdi olmayan süper bir pasta tarifi vereceğim. Gerçekten hayran kalacaksınız. Misafirlerinize şık bir sunum. Ee, nasıl bu kadar kolay oluyor hayret edeceksiniz. Gerçekten çok güzel bir pasta. Sizleri bekletmiyorum. Hemen tarife geçiyorum. Evet, tatlımıza şöyle kremasını çırparak başlayalım. Sade pasta kreması kullanacağım. Pasta kremamı kaseme alacağım. Üzerine bir buçuk su bardağı soğuk, buzdolabında soğutulmuş sütümü ekleyip çırpmaya başlayacağım. Evet, kremamızı çırptık, hazırladık. Şimdi kremamızı buzdolabına kaldıralım. Tatlımızın yapım aşamasına geçelim. Şimdi kedi dili bisküvilerimizi ıslatmak için şöyle bir su bardağı sütü kaseme alıyorum. Daha sonra ihtiyaç olunca tekrar ekleyeceğim. Şimdilik üç yüz milimlik bardakla ekledim. Şöyle bir buçuk iki yemek kaşığı kadar da toz şekerim var. Bunlar eriyene kadar karıştırıyorum. Evet, tatlımızı yapmak için şimdi şöyle streç filmimizi tezgahımıza serelim. Streç film şart değil. Streç filminiz evde yoksa poşet, temiz bir poşet de kullanabilirsiniz. Buzdolabı poşeti gibi. Şimdi karıştırdığımız sütümüze şöyle bir paket kedi dili bisküvimiz var. Şimdi kedi dili bisküvilerimizi güzelce sütle hemen ıslatıp, çok fazla bekletmenize gerek yok. Şöyle ıslatıp şu şekilde streç filmimizin üzerine dizelim. Bu şekilde dizelim. Şöyle ıslatacağız. Şöyle yan yana dizelim. Eşit bir şekilde her iki taraf da eşit bir şekilde gitsin diye bir oraya bir oraya dizelim ki paketimiz tam denk gelsin. Evet, ben şimdi tüm hepsini bu şekilde dizeceğim. Sizi sıkmayacağım uzatarak. Evet, şimdi on tanesini bu şekilde dizdim. dört tane artıyor. Şimdi o dört taneyi de ıslatıp kremasının ara katına koyacağım. Siz isterseniz uzatabilirsiniz. Ben bu uzunlukta yeterli gördüğüm için diğer kalanlarını da arasına yerleştireceğim. Şimdi kremasını sürmeye geçelim. Evet, dolapta beklettiğimiz kremamızı şöyle arasına alalım.
Güzelce yaydıralım. Evet, kremamızı yaydık. Şimdi kalan kedi dili bisküvilerimizi iyice, iyice ıslatalım. Şu şekilde orta kısmına yerleştirelim. Siz isterseniz e, taze meyvelerle de arasını zenginleştirebilirsiniz. Ya da şunları koymasam da olur. Çünkü şeklini bozmalarını istemiyorum. Sadece şöyle bir buçuk tane arttı. Şimdi şöyle birazcık damla çikolatayla zenginleştirmek istiyorum lezzetini. Bunlar olmasa da olur. Çok önemli değil. Sadece tadını, lezzetini zenginleştirmek için fındık fıstık parçaları da ekleyebilirsiniz. Tamamen sizin damak zevkinize kalmış iç malzemesi arkadaşlar. Krema olduktan sonra bu tür e, bunların çok da önemi yok. Evet. Şimdi iç malzememiz hazır. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar güzelce ikiye katladık pastamızı. Şöyle şu şekilde streç film ile bir beraber tutup şöyle bir tepsiye koyalım ve buzdolabına kaldıralım. Güzelce bir iki saat kadar dinlendikten sonra üzerine süsleme aşamasına geçelim. Evet, pastamız iki saat kadar buzdolabında dinlendi. Streç filminden çıkardım. Gördüğünüz gibi benim uzun bir sunum kabım olmadığından şöyle tabağıma zar zor yerleştirdim. Siz isterseniz daha kısa yapabilirsiniz kalıbınıza göre. Şimdi e, süslemek için şöyle seksen gram e, sütlü çikolata kullanacağım. Dileyenler bitter çikolata kullanabilir. Şimdi bu çikolatamı e, benmari usulü kaynayan su üzerinde eriteceğim. Şöyle fındıklı çikolata bu arada. Siz istediğiniz çikolatayı kullanabilirsiniz. Bu şekilde eritip üzerine dökeceğiz.
Evet, pastamız e, servise hazır. Üzerindeki çikolatasının birazcık donmasını bekledik. Şimdi şu şekilde ben rahat kesilsin diye önden bir dilimini aldım. Şimdi size de çikolatamız donduğu için biraz kesmekte zorluk çıkarır. Zaten dilim yeri çok belli oluyor arkadaşlar. Direkt dilim yerinden pastamızı kesebilirsiniz. Şu şekilde tabağımıza alıyoruz. Evet, tabağımıza aldık. Çok kolay dilimlenen ve porsiyonlarına çok kolay ayrılabilen e, güzel bir pasta. Zaten on dilim yapınca on kişilik bir pasta oluyor arkadaşlar. Şöyle size bisküvilerin yumuşaklığını da göstermek istiyorum. Bakın, üzerinin çikolatasıyla, içinin kremasıyla çok güzel, çok lezzetli yaş pasta tadında bir pasta arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi bugünkü tarifimin de yine sonuna geldim. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Denediğinizde mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.